Efendim Gamers Kralı oyuna eFootball 25'e hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle HATAYSPOR RİZESPOR maçını oynayacağız. Bugün oynanan bir karşılaşmaydı biliyorsunuz. Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerin. Abubakar, Rui Pedro Souza, Bamboy, Lamin Diak ilk 11 Atakaş Hatayspor'un, Akintola Olawoyin, Çaykur Rizespor'un ilk 11'i. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün. Abubakar! Çok azimli bir futbol oynuyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hacı Ahmetoviç. Vole geldi. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Hacı Ahmetoviç. Ali Kulov. Mithat Pala. Ali Kulov. Vereşanoviç. Sağa doğru. Ghezzal. Vereşanoviç. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Top açıkta kalıyor. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Ve karşı kanada oynuyor. Kamil Ahmet Çörekçi. Mithat Pala. Akintola. Sola oynadı. Topu kapıyor. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Abubakar topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Rui Pedro Sousa. Rui Pedro Sousa. Santimetre farkıyla dışarıda.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Mithat Pala, Akintola, Akintola bana mısın demiyor. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Abubakar! Sıra dışı bir gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Hatayspor kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Hatayspor 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Tehlikeli olabilirdi ama maalesef Akintola. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Müdahale hiç gecikmedi. Olavoyin. Taha Şahin. Olavoyin. Sov geçmeyi başardı. Aradan gönderiyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Sert ve planlı bir baskı. Taç atışı izleyeceğiz. Kerim Alıcı ve ileri oynadı. Ve şut geliyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul.
Ve kendini yerde buluyor. İleri doğru. Sol. İlerlemeyi başar. Sol. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Hatayspor için güzel bir karşı atak şansı. Kamil Ahmet Çörekçi. Rui Pedro Souza. Abubakar. Rakibini hızlıca geçti.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Şansını deneyecek. Savunma rahat bir nefes alıyor. Mithat Pala. Sol. Sağ kanada oynadı. Taç kullanacaklar. Depara kalktı. Taha Şahin. Taç atışı kullanılacak. Abubakar topun peşini bırakmıyor. Hacı Ahmetoviç. Abdülkadir Parmak topu geri almayı başarıyor. Hacı Ahmetoviç topu alıyor. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Güzel yakaladı. Abubakar. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Deniyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Takımını kurtarmayı başardı. Kamil Ahmet Çörekçi diğer kanada yolladı. Büyük şans. Bakalım ilk kim vurdu gönderdi. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gideceğiz gibi duruyor. Rui Pedro Sousa. Abubakar. Hacı Ahmetoviç. Vereşanoviç. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Akintola. Vereşanoviç. Akintola. Pasını verdi. Büyük şans. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Taha Şahin. Ghezzal.
There will be 3 minutes added time.
İleri pas. Taha Şahin güzel yakalıyor. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out. Vereşanoviç. Abubakar yola devam ediyor. Oyunu iyi açtı. Şut deneyecek. Çok az farkla.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
HATAYSPOR oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu.
Everyone, please welcome our players.
Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor.
Substitution on the field. Number 14, number 7, coming on the field,
İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
HATAYSPOR devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
number 5, number 77.
Karşılaşma devam ediyor.
HATAYSPOR güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Diğer kanada oynamayı tercih etti.
Moxie. Olavoyin. Moxie. Olavoyin. Sol. Aradan güzel bir pas geldi. Hacı Ahmetoviç. Mithat Pala. Akintola. Moxie. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Sol. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Görkem Sağlam. Görkem Sağlam.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ve top dışarıda. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Ghezzal. Abdülkadir Parmak mücadeleden galip ayrılıyor. Görkem Sağlam. Topa ilk kim yetişecek? Hatayspor tek farklı önde.
The attendance for this match was 71,898.
Olavoyin. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Görkem Sağlam. Taha Şahin. Hacı Ahmetoviç. Moxie. Mithat Pala. Akintola. Vereşanoviç. Akintola kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Akintola ağır baskı meyvelerini verdi. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Olavoyin. Taha Şahin. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Abubakar. İşte geliyor. Ve şut! Çok güzel bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip
Şuta çeviriyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Substitution.
Takımın ilk değişikliği.
bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Taha Şahin. Ghezzal. Koşan arkadaşına doğru. Ghezzal. Sağ oynuyor. Fırsat yaratmayı başardı. Abubakar. Attıkça atıyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Goal!
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
After 74 minutes is number 9.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hatayspor kısacık süreye 2 gol sığdırdı. Akintola ilerlemenin yolunu buldu. Kafaya çıktı. Joelson Fernandez. Akintola. Topa doğru yarış başladı adeta. Ve kaleciyi sınayan bir top.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Ghezzal kısa oynuyor. Geri çeviriyor.
Çok güzel okudu. Oyunu iyi açtı. Geri ortaya yolladı. Top boşta kaldı. Top havada. Kaleci duruma müdahale ediyor. İlerleyecek bir yol buldu. İlerlemeye devam ediyor. Abubakar! Ve kaleciden etkileyici bir performans. Kabiliyetini sınayan bir top geldi.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Uzaklaştırmayı başardı. Can sıkıcı bir durum. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Joelson Fernandes. Neredeyse 4 oluyordu. Güzel bir pas geldi. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Ve müdahale geldi. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. İyi yolladı. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut. Bir taç fırsatı. Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Substitution in progress.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Daha iyi paslar gördük.
There will be 3 minutes added time.
Hızla şutu gönderdi. Maalesef kaçırıyor. Hacı Ahmetoviç. Ve topu tekrar kazanıyorlar.
Geriden hemen oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Abubakar ayak koydu. Ve maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Abubakar hat-trick'le maçın kahramanı oldu. Olağanüstü bir performans izledik. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu. Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Bizden bu kadar. Müjdat, senin de ağzına sağlık. İyi günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ ol Melek Hanım. Efendim çekişmeli bir karşılaşmada kazanan Hatayspor oldu. Hatayspor 3, Çaykur Rizespor 0 maç sonucu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone ol butonunu sağ tarafta abone ol butonuna tıklarsanız, beğenilerinizi yaparsanız, yorumlarınızı çok çok mutlu olurum. Çok çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sağ olun.